Sizler çok özel yarışmacılarsınız. Çünkü buraya gelmek yetenek ve cesaret ister. Ve siz bunu başardınız. Şimdi hazırsanız sizi bu mutfağın tek patronu ana kraliçeyle tanıştıracağım. Songül Karlı. Son beş dakika.
Burada iki takım halinde yarışacaksınız.
Birbirinize sakın acımayın.
Burası bir yarışma. Niye acıyım ki?
Ateşinizi sakın düşürmeyin.
Ne yaptım acaba? Çok merak ediyorum.
Son beş saniye.
Bu ne ya? Ben tadı falan yapmıyorum kardeşim.
Ben böyle bir insan tanımadım. Süre bitti. Ben size bu yarışmanın zor olacağını söylemiştim.